Bakın, burada anlatılan şey bir inanç tartışması değil. Kim haklı, kim haksız meselesi hiç değil. Bu, beynin neye nasıl tepki verdiğiyle ilgili. Beyin görüntüleme çalışmaları şunu açıkça gösteriyor. Dua, meditasyon ya da derin tefekkür sırasında beyin farklı bir moda geçiyor. 2006 yılında Montreal Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada Katolik rahibelerin beyinleri yoğun dua sırasında görüntülendi. Sonuçlar oldukça net. Ön beyin dediğimiz prefrontal kortekste belirgin bir aktivite artışı var. Burası dikkat, odaklanma ve benlik algısıyla ilgili merkez. Yani kişi çok güçlü bir konsantrasyon haline giriyor. Aynı anda parietal loblarda, yani beden sınırları ve mekan algısıyla ilgili bölgelerde aktivite azalıyor. Bu ne demek? Kişi ben duygusunun sınırlarını geçici olarak daha az hissediyor. Bilim bunu şöyle açıklıyor. Benlik algısında geçici bir çözülme ve derin bir içe yönelme hali. Rahibelerin tarif ettiği Tanrı ile birlik hissi ile beyinde görülen bu değişim birebir örtüşüyor. Yani beyin dış dünyayı kısıyor, iç dünyayı öne çıkarıyor. Burada kritik nokta şu: beyin tekrar eden ve duygusal yoğunluğu olan her zihinsel pratiğe fiziksel olarak cevap veriyor. Dua da buna dahil, meditasyon da, derin odaklanma da. O yüzden dua beyni değiştiriyor cümlesi bilimsel olarak tamamen uydurma bir iddia değil ama bu bir mucize anlatısı da değil. Bu beynin çalışma prensibi. Zihin neyi sürekli yaparsa beyin ona göre şekilleniyor.